Ne güzel bahar geldi. Şimdi bizim orada da çiçekler açmıştır. Ağaçlar yeşillenmiştir.
Toprak, benim karnım biraz acıktı gibi. Sen acıktın mı? Burada bildiğim güzel yerler var. Oraya götüreyim mi seni, ister misin? Ne Toprak? Hı? Toprak?
Ha?
Bir şey mi oldu?
Ben yanıldım herhalde, benzettim.
Kimi?
Kapadokya'dan bir arkadaşımı gördüm sandım da.
Hı. Ee, ben biraz acıktım. Sen acıktın mı diyorum. Eğer acıktıysan hani burada bildiğim güzel restoranlar var.
Olur.
Güzel. Onlarla yemek zorunda değilsin.
Ama çatal bıçak yok ki masalarda.
İsteyelim hemen. Çatal alabilir miyiz?
Nihayet tadına bakabildim. Ee, nasıl? Beğendin mi?
Güzelmiş.
Afiyet olsun. Yusuf mu gene?
Yo, teyzem. Efendim.
Toprak, nasılsın?
İyiyim.
Ben de öyle gördüm. Binmişsin enjanti arabaya. Sahil sefası yapıyordun maşallah.
Yoldalar mıymış?
Hı hı.
Bak hazır ben de buradayken bir görüşelim diyorum. Ne zamandır iki çift laf edemedik hani. Yarına ne dersin?
Olur. Ben yarın ararım seni.
Tamam.
Onlarla zorlama. Neredelermiş? Feribottan inmişler mi?
Bilmiyorum, sormadım.
Efendim?
Ne haber Yeşim Hanım?
Haberler sende.
Bak bunu doğru dedin. Bugün Çınar Bey'le sevgili eşleri Toprak Hanım'ı gördüm.
Öyle pat diye karşılarına çıkmasaydın.
Telaşlanma. Sizin malikanenin orada keşfe çıktıydım, turluyordum. Bir de ne göreyim? Seninkiler kurulmuş arabaya, sefadalar. O sıra Toprak'la göz göze geldik.
Ne yaptı peki?
Vallahi orasını bilmem. Çınar Bey bastı gitti ama ben peşini bırakmadım. Az sonra Toprak'ı aradım halini hatırını sormaya. Yarın görüşelim dedim. Enişte Bey yanındaydı belli ki, kemküm etti. Ben seni sonra ararım dedi, kapattı.
Güzel. Huzursuzluk tohumlarını ektin yani.
Aynen.
Tamam, harika.
Tamam olmasına tamam da verdiğin arpa suyunu çekti. Hesap numarası da gönderdik. Bankaya sordum, yaprak kıpırdamamış. Hani ters o bir durum varsa bilelim de ona göre hallenelim.
Tamam tamam. Halledeceğim ben, merak etme.
İyi madem. Bir gelişme olursa ben alo derim.
Oldu, görüşürüz.
Yeşim Hanım, anneniz odasına çıktı, sizi bekliyor efendim.
Tamam.
Oh, bütün evi mis gibi kokuttum be Sıtkı. Oğlanı uyuturken ağzımın suyu aktı vallahi.
Ye güzelim. Ye de şişmesin bir yerin.
Hmm. Ya şimdi ben de emzirmeyecektim de çekecektim bir fırçundan.
Çek bir fırt.
Hmm.
Hem oğlana da yarar belki. Sabaha kadar uyanmaz. Biz de keyfimize bakarız ha.
Ya aklın fikrin nerede be?
Ne yapayım kızım, özledim.
Çekil çekil, balıkları yakacaksın. Güzelim balıkları heder etme. Sıtkı.
Hı.
Yediğimiz üzüm çok güzel de. Bağ nerede bunun?
Boş ver be Yaso. Sen sefasını sür.
O sefa bir tarafımıza kaçmasın da sonra.
Yavrum sen Sıtkı'na güven. Bundan sonra ne dert kalacak ne tasa. O istediğin berber dükkanını da açacağım. Ondan sonra sırtımız yere gelmez.
Ya şuna berber deyip durma. Kuaför bir kere o.
Ha, aynı şey işte. Saç kesmiyor mu neticede?
Ya düşünmesi bile güzel de. Nasıl olacak o iş hiç aklım ermiyor.
Parası gani bir arkadaşım var. Sağ olsun eli de açık. Benden bir ricada bulundu. Ben de gereğini yapacağım. Al götür.
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.